Bu adamı kesinlikle yanımıza almalıyız.
Adam çok sağlam. Ne bir yanlışı var, ne kadın, ne rüşvet. Aylardır dinliyoruz ama elimizde kullanabileceğimiz hiçbir şey yok.
Ya yanımızda yer alır ya da bu yeni kurulacak düzende oyun dışında kalır.
Öncelikle Mehdi Efendi'nin size özel selamlarını iletmek isterim. Sizin layık olduğunuz yere gelmeniz için dua ediyorum. Tahsin Bey, mantıklı ol ve gerçekleri gör. Yeni bir düzen kuruluyor. Çevremizde de yeni bir dünya kuruluyor. Ve kurulan bu yeni dünyada bu hükümetin yeri yok. Dibe vuran değil, zirveye çıkan olun.
Siz kim oluyorsunuz da beni tehdit ediyorsunuz ha? Ne bildiğiniz varsa dökün ortaya. Alçaklar! Siz bu devletin çay ocağına bile girip çalışabilecek insanlar değilsiniz. Hainler! Herkesi arka bahçeniz gibi görüyorsunuz ama herkes sizin gibi satılık değil. İçinizde çok sevdiğim tertemiz insanlar var. Ama onları da kandırdınız, kullandınız. Yazıklar olsun size. Şimdi defolun buradan!
Alo hocam. Tahsin Bey ters tepti. Evet. Fazla güvenmişiz efendim. Doğru. Erken adım atmayın demiştiniz efendim.
Bir gün vefat edersiniz, bir gün sonra da cenazenize ulaşırlar. Zaman kaybetmeyin, başka hedeflere yönelin. Bizim elimizi, eteğimizi öpmeyen kişiler hiçbir yerde, hiçbir iş yapamazlar.
Anlaşılmıştır efendim. Saygılar, hürmetler.
Telsizde bir sorun var. İletişim yok. İletişimi kaybettik. Telsizde bir sorun var. İletişimi tamamen kaybettik.
156 jandarma.
Alo, beni duyuyor musun? Helikopterimiz düştü. Alo. Alo.
Sana Özkan Bey'den selam getirdim. Davaya hizmet etmeyenlerin sonu budur Tahsin Efendi.
Sizin davanıza hizmet etmektense vatanım için onurumla ölürüm daha iyi. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu.
Helikoptere ulaşıldı ve herkesin öldüğü bilgisini geçin.
Efendim, Tahsin Bey bir helikopter kazasında vefat etmiş.
Allah rahmet eylesin. Ailesine adıma bir taziye mektubu gönderelim.
Hemen efendim.